E, altyazıda son dakika olarak duyuruyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan ki az önce bu kararı tanımıyoruz, e, uluslararası hukuka riayet edilmesini istiyoruz, bekliyoruz e, diyerek Putin'in Ukrayna'nın Donbas bölgesindeki iki ayrılıkçı unsura tanıma kararına tepki göstermişti. Zelenski ile Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir telefon görüşmesi yaptığı bilgisi paylaşıldı. İki lider Rusya'nın ayrılıkçı yönetimleri tanıma kararı hakkında konuştu bilgisi var. Henüz e, bir detay yok ama yaklaşık birkaç saat önce Ukrayna lideri Zelenski bütün dünyaya seslenmişti. Tansiyon daha da yükselmeden artık e, acilen dünyanın Ukrayna'nın yardımına koşması gerekiyor. Bu yaptırımları acilen devreye sokun diye seslenmişti. Hemen sonrasında ise aslında bir savaş beklemiyorum demişti. Savaş ihtimalini, işgal ihtimalini düşük gördüğünü de söylemişti. Hemen sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan Zelenski ile Ukrayna Devlet Başkanı ile görüştü ve e, detay yok sayın seyirciler. İki lider Rusya'nın ayrılıkçı yönetimleri tanıma kararını konuştu. Boris Johnson'la görüştükten sonra e, diyor, e, yani İngiltere Başbakanı Boris Johnson'la e, bir araya gelip görüştükten sonra mevcut durumu ele aldıktan sonra e, şu anda bir daha bir öncekine geçer miyiz arkadaşlar? Evet. We are urgently preparing an address after that. E, şimdi bir e, hitabımız olacak hemen sonrasında da e, hem e, European Union, Avrupa'nın e, Avrupa Konseyi Başkanı'yla e, hem de Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir konuşma planlıyoruz e, deniyor. Ama tabii ki bunlar öncesinde bu konuşmanın yapıldığı, bu görüşmenin yapıldığını e, haberi geldi. E, yani verilen yeni bir bilgi var. Bu sadece bu konuştuktan, görüştükten sonra değil sayın seyirciler. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmeyi planladığına dair paylaşımı Zelenski'nin. E, fakat işte bu e, içeriğe dair henüz bilgi paylaşılmış değil. Erdoğan ve Zelenski'nin telefon görüşmesinde Zelenski Erdoğan'a son provokatif aksiyonların ardından kendilerine verdiği destek nedeniyle teşekkür etti. Evet, tanımıyoruz bu kararı biz e, demişti çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan ve nihayetinde e, bundan dolayı tanımama kararından ve e, bu tepkiden dolayı teşekkürlerini ilettiği söyleniyor. Az önce ekranlarınızda İngilizce paylaşıma gelmiş Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin Boris Johnson'la görüştüm. E, bir hitabım olacak. E, hemen sonrasında ise e, hem Avrupa Birliği cephesi hem de Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşeceğim e, gibi bir paylaşımı vardı. Zelenski sonrasında görüşmesinden sonra bir paylaşım yapmış değil. Onun da altını çizelim.